Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi az işlemeli oltu tesbihlerimi göstereceğim. Elimde olan tesbihler bunlar. Bunlardan gördüğünüzden ya da benzerlerinden, boylarından sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Baştan söylemek istiyorum, bu ürünlerimiz orta seviyede işçilikler. Ne kötü ne çok iyi arkadaşlar. Oltu'da en makul fiyat çünkü bunlar da bu ortalamada arkadaşlar. O yüzden şimdi ben elimdekileri size tek tek göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Oltuyu da biliyorsunuz, şöyle her vesileyle gösteriyorum. Bir parçasını yine göstereyim size. Ardıç ağacının fosili arkadaşlar. Böyle göstereyim. Yani kömür gibi arkadaşlar. Zaten ağaç biliyorsunuz fosilleştiğinde kömürleşir böyle. Normal kömüre göre dayanıklıdır arkadaşlar. En azından elinize attığınızda böyle <laughs> elinizi boyamaz. O yumuşaklığından dolayı normal kömür elinizi boyar arkadaşlar. Normal kömürle <laughs> karıştırmayın sakın. Evet. Yani ilk görenler için diyorum. Şimdi bu oltumuzu kenara koyalım şöyle. Şuraya koyalım. Evet. Şimdi elimize bir tane tespih alalım. Ölçüsüne bakalım. Fiyatını, özür dilerim, fiyat söylemiyorduk videoda. Politikamız öyle arkadaşlar. Fiyat söylemiyoruz. Fiyat isteyen arkadaşlar bakın bu vesileyle şöyle kenara yazdığımız hazır numaramızı gösterelim. 0536 650 79 79 numaralı WhatsApp'ımıza, WhatsApp'tan özellikle arkadaşlar, yani çok acil, çok önemli, çok elzem bir şey yoksa arkadaşlar lütfen WhatsApp'tan yazın. Çünkü aramalarda gerçekten çok vaktimiz harcanıyor. Değiyorsa arayın, sorun değil ama mesela derdinizi yazarak ifade edebiliyorsanız çok daha iyi olur. Yazarak gönderirseniz bizim için daha kolay oluyor. Hem biz bilgisayardan hem cep telefonundan hem diğer arkadaş hem ben böyle bakabiliyoruz rahatlıkla. Böyle çok daha hızlı dönüş yapabiliyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi elimdeki tek zikzak var, kakmalı. Tek zikzak yapılmış. Şurada 4 tane bir baklava dilimi dedikleri kakması var. 4 kakmadan oluşmakta. Şuradaki her bir kakmada, dur bakayım, her bir çizgi kaç tane oluşmakta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dur bakayım. Burada fazla mı? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası 8. Kaymış bir tanesi de. Tabii çok şey değil arkadaşlar. Yani birebir tutacak diye bir şey yok. Çünkü elde deliniyor bunlar. Elde delinip elde işleniyor. Makine değil. Makine olsa birebir hassas çalışıyor ama el kadar değerli değil tabii. El emeğinin yeri başka. Bunun şeyini söylemiştim size galiba. 8 milim. Taneler şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hafif geçişkenlikler var. Yani hepsi milimi milimine aynı değil, bilginiz olsun. Hassas el işçiliklerinde bile milimi milimine yani çok nadir rastlanan bir durum arkadaşlar. Bunda haliyle olmaz arkadaşlar. Güzel mi? Güzel. Hediyelik için iyi. Buna püskül takılabilir. Sizin tercih ettiğiniz gümüş püsküller takılabilir. Evet. Şöyle koyalım. Bunlarda en beğenmediğim yeri söyleyeyim mi size arkadaşlar? Oltularda özellikle Erzurum'da yapılan oltuların çoğunda hassas işçiliklerin dışında en beğenmediğim konusu şu imame ağzı arkadaşlar. Size bunu göstermek istiyorum. İmame ağızları çok geniş, böyle çalışıyorlar. Ya da şöyle ölçüleri kenara kaymış gibi oluyor. Bunları çok çok görüyoruz oltuda. Yani ustalar bunu görüp buna dikkat ederlerse çok iyi olur arkadaşlar. Şu gerçekten güzel bir görüntü değil yani. Yani bunun için çok kötü diyemeyeceğim ama bundan daha kötüleri de var. Yani bu da kötü bana göre. Ama bundan daha kötüleri de var. Lütfen biraz dikkat edelim arkadaşlar. Hassas işçilikte biliyorsunuz gerçekten çok ciddi para tutuyor oltuda. Oltu çok kırılıyor. Çok yarası beresi var. Çok hataları var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bir tane de böyle zikzaklı gidilmiş. Yan zikzaklı kakmalarla gidilmiş. Kaç tane zikzak var? Bir tane de şurayı bir tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zikzak yapılmış buna. Her tane de 6 zikzak var. Zikzakın tanesini sayalım mı? Kaç tane var? Bir tanesini sayalım. 1, 2, 3, dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 saydık diyelim. <coughs> 9 tane de kakma var her bir çizgide. İmamesi gayet temiz, pürüzsüz, güzel çıkmış. Biraz kaba da dursa çok temiz çıkmış. Evet. Delik uçları hafif patlak her zamanki gibi. <laughs> Ben bazen şuraya bir törpü vuruyorum. Düzeltiyorum arkadaşlar. Bunun ölçüsüne bakalım.
Ölçüsü 8,5 arkadaşlar. 8,5. 8,5 milim. Altılı bir tane böyle yan şey derler ya, çeşni bülbül tarzı yapılmış bir tespihimiz. Tamamlanmamış tabii. Çeşni bülbüller dönüyor. Tamam, bu da buraya gelsin. Bir tane daha yuvarlak tespihim var. Bu da işlemesi farklı. Bunlar az işlemeli dediğim gibi. Bunda işlemesi farklı. Bu yine böyle zikzak gitmiş. Ortada baklava. İmamesi temiz. Delik ağzı biraz daha temiz. Böyle törpü vurmuşlar onlar da delik ağzına. Güzel olmuş. Bunun da ölçüsüne bakalım. Bu da 8,5 milim arkadaşlar. Aynen burada dursun. Bir tane daha yuvarlağımız var. Bu yuvarlağımız da tuğralı arkadaşlar. Bir tarafı tuğra, bir tarafı 3, 6, 9'lu baklava. 9'lu baklava deseni var. Bak şöyle. 9'lu baklava deseni ve Osmanlı tuğrası var. İmamesi kalın. Biraz dayanıklı, kolay kırılmaz. Evet. Hafif solmuş arkadaşlar. Bunlar çok ince gümüş parçaları. Buralara yapıştırıyorlar arkadaşlar. Yani genel olarak kendi grubunda temiz ürünler satmaya çalışıyorum. Pardon. <clears throat> O konuda yani olabileceği en temiz ürünü satıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu da güzel. Bakalım. Bakın bunun imamesi daha düzgün yapılmış. İmame deliği daha düzgün. Güzel. Yani yapılabiliyormuş. Şeyler de güzel. İmamesi de güzel. Şu işlemeleri de güzel. Delikleri çok iyi delinmemiş arkadaşlar. Bakın delikleri tam karşılıklı gelmemiş. Hafif kaymış. Bak tam şurada olması gerekiyordu. Delikleri biraz kaymış. İşte illa bu tarzlarda biraz hata yakalıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu da 9,5 milim. Yan zikzakları yine başka bir zikzakla çerçeve içine almışlar. Böyle dümdüz gitmiş. Evet. Yan zikzakları şöyle bir yine kakmalarla çerçeve içine almışlar.
İşçilik güzel, hassasiyet tabii ki çok beklemiyoruz arkadaşlar. Ama ucuz işçilikte de zaten nasıl olsa el değmişken biraz hassas çalışılabilir. Mesela bunun deliğin delinirken dikkat edilebilir. <laughs> Evet, bunu yapalım lütfen arkadaşlar. Bunu yapalım arkadaşlar. Yani oltularımızı iyice mısır işine çevirmeyelim lütfen ya. Bu ürünler değerli ürünler. Tamam, ucuz üründe çalışalım. Çok pahalıya çıkıyor. Hassas işçilik gerçekten maliyeti çok yüksek. Çünkü kırılıyor, dağılıyor, damarlı çıkıyor, çatlak çıkıyor. Ona eyvallah. Ama hazır yapmışken böyle bunu da nasıl olsa ucuz diye atlamayalım. Bunu da mesela arkadaşlar böyle deliklerine dikkat edelim lütfen. Lütfen ama ya. Evet, bu vesileyle bunu da söyleyelim. Şimdi benim içime sinmedi. Muhtemelen ben imame isteyeceğim bunun için. Ya da işte o delikleri büyüteceğim. Büyüterek birbirine yaklaştıracağım. Şu delikleri büyüterek birbirine yaklaştıracağım. Öyle bir işlem de yapabilirim arkadaşlar. Ben bazen onu da yapıyorum böyle sıkıntılı durumlarda. Onu da bir videoda sizinle paylaşırım inşallah. Hafif delik kaydığı zaman büyüterek nasıl birbirine yaklaştıracağınızı gösterelim. Bununla ilgili bir video yok internette. Bu vesileyle de bunu da yapalım. Çünkü bunu ben yapıyorum. Başka yapan da görmedim. Varsa yapan vardır ama bunların deliklerini büyüterek birbirine nasıl yaklaştıracağımızı yani yapmaya çalışacağız arkadaşlar. <laughs> Olduğu kadar ama bayağı fark var yani. Birbirine biraz daha yakın olsaydı işimiz daha kolay olacaktı. Şimdi muhtemelen bu imameyi sizin için çalışırım arkadaşlar. Hem siz de görmüş olun. Şimdi burada sadece dörtlü baklava var. Arada bir tane zikzak var. Baya baya işçilik daha az. Baya baya işçilik daha az. Bunun da ölçüsüne bakacağım. Şimdi bakın bu imamesi gayet güzel ama şurada ufak bir parça atmış. Bir de şurada ufak bir parça atmış. Oraları doldurmak olmaz. Böyle daha iyi. Oraları doldursa Japonla falan tozla yapsa yapar ama böyle daha iyi arkadaşlar. En azından doğal hali olsun. İmame deliği güzel. Güzel. İmame deliğinde sıkıntı yok. Mesela bu tarz şeyleri ben mesela elle girip modifiye edebilirim. Mesela sizin için o ağızlarını düzeltebilirim vesaire ama bunu baştan güzel yapsalar ne güzel olur değil mi? Baştan güzel yapsınlar arkadaşlar. Bu da kaç milim? 8,5 milim arkadaşlar. 8,5 milim. İşlemesi biraz daha az bir tespihimiz oldu.
Şimdi bu vesileyle bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar oltuda düzgün işçilik yapacak. Bizim dur şunları bitireyim sonra söyleyeyim arkadaşlar. Bu da arpa tarzı tek zikzak dörtlü bir baklava. Az öncekinin bunun arpası arkadaşlar. Bunun ölçüsünü de söyleyeyim. 7'ye 11, 7'ye 11 ölçülerinde. Bu tesbihlerimize arkadaşlar gümüş durak atabiliriz, püskül atabiliriz. Sizin istediğiniz seçenekte, sizin beğendiğiniz tarzda püsküller ekleyebiliriz. Bilginiz olsun. Yani böyle illa böyle alacaksınız diye bir şey yok. Biz bunları insanların tercihi için açık bırakıyoruz. Çünkü herkes aynı püskülü ya da imameyi seçmiyor. Sizin beğendiğiniz püskülü beğenmiyor bazen. Değiştirmek istiyor. Öyle bir külfetle karşılaşmayalım diye biz de açık bırakıyoruz. Sizin isteğinize göre bunları dizayn ediyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Son parçamı da size sunayım arkadaşlar. Ondan sonra söyleyeceğimi söyleyeyim. Yine bu biraz tok bir arpa, yani kızılcığa yakın bir şey. Aslında uçları biraz var, yumurtayı da andırıyor. <clears throat> Böyle bir tespihimiz var. Üçlü sıra tam dönmüş. Zikzak değil de üçlü tam böyle round şeklinde, yuvarlak şekilde dönmüş etrafını. 1, 2, 3 çember atmış. Evet, çember demek daha doğru olur. 3 çember atmış. Böyle bir model yapmış. Görüntüsü güzel. Yoğun işçilikli gibi de gözüküyor. Bu açıdan da güzel bir tespih arkadaşlar. Güzel bir püskülle çok daha iyi bir şey ortaya çıkacak. Oltular candır arkadaşlar. Bizim yerli topraklarımızdan çıkan, bizim <laughs> yerli toprak demek de ne kadar şey oldu ama bizim topraklarımızdan çıkan yerli bir mal. Evet, böyle doğru ifade ettik galiba. Bu yüzden oltu herkeste bir tane olmalı diye düşünüyorum. En azından vefa için olsun arkadaşlar. Vefa için olsun. Her ne kadar Rus oltu satıp vefasızlık yapan arkadaşlar varsa da oltu diye satıyorlar bir de işin ilginç tarafı. Onları millete oltu diye satıyorlar. Bu benim canımı acıtan bir durum. Sahtekarlık üstüne sahtekarlık maalesef. Sadece bir parçayla kalmıyor. Oltularda da dediğim gibi arkadaşlar ufak tefek hatalar gördüğünüzde onlara takılmayın lütfen. Çünkü çok hassas işçilik istediğinizde bunların şunun belki 10 katını ödeyeceksiniz. Şu ölçüyü kastederek. Bunun 10 katını ödeyerek ancak öyle bir şey alabilirsiniz. Öyle yapmak isteyen, almak isteyen arkadaşlar da bize söyleyebilirler. Böyle orta işçilikler isteyenler de bize söyleyebilirler arkadaşlar. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim ama söyleyeceğim bir şey vardı. Arkadaşlar şimdi biz oltu açısından yeni bir proje yapıyoruz.
Bizim kendi işçiliklerimizi, kendi modellerimizi Oltu'da yapmak istiyoruz. Oltu taşıyla yapmak istiyoruz. Ve Oltu'da bir ustayla çalışmak istiyoruz. Burada değil de Oltu'da bir ustayla çalışmak istiyoruz. Bizim işçiliklerimize bakabilir, Instagram'dan, YouTube'dan ürünlerimize bakabilir. Ben bunları size çalışırım, sizden istediğiniz gibi yaparım diyen değerli abilerimiz, değerli sanatkar kardeşlerimiz varsa, uzun ömürlü çalışacak, sürekli çalışacak arkadaşlar varsa lütfen bizimle irtibata geçsinler. Bu video vesilesiyle de bunu söyleyeyim. Varsa bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen irtibata geçsinler arkadaşlar. Zaten söylemiştik, telefon numaramızda 0536 650 79 79 numaralı telefonumuza, WhatsApp'ımıza yazsınlar. Belki Oltu'da biraz daha işi şöyle yapabiliriz. Bir tık adım şu gruplardan bir tık üste taşıyabiliriz. Biraz daha temiz ürünler, biraz daha düzgün ürünler, daha düzgün işçilik, çektiğinizde lezzet alabileceğiniz ürünler yaparız. Yani ben şu tesbihlere baktığımda arkadaşlar, bir tesbihçi gözüyle baktığımda bunların hepsi bana boncuk gibi geliyor. Yani bijuteri gibi geliyor. Şu mantıkla yapılmış tesbihler olarak görüyorum. Tamamen para kazanma amaçlı, tamamen ticari amaçlı yapılmış ürünler olarak görüyorum. Oysa tesbih zevki, tesbih hissiyatı çok farklı arkadaşlar. Bu beklentileri karşılaması için de biz işte dedik artık, yani yeter artık, bir çalışma yapalım. Yani bize düzgün, bizim istediğimiz tarzda bir mal gelmeyecek galiba. Biz en iyisi bu işi artık kendimiz projelendirip hayata geçirelim dedik. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir video buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.